Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Okay.
Holy Jesus.
Boom. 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 Nice.
Evet, herkese selamlar, ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yeni harita Foxtrot'un tema müziğini göstereceğim. Ee, hani her map'e girerken çalan bir müzik var ya, işte o müziği göstereceğim sizlere. E, lafı uzatmayalım, videoya geçelim. Evet, o müziği göstermeden önce iki şeyden bahsetmek istiyorum. Şu kelebek bıçağı muhabbetinden hemen bahsedeyim. Bu şekilde hemen sarıyorum başa.
If you see one of my creatures, it's a good thing, right?
Bakın bir kelebek bir bıçak getiriyor ve de Skye'ın eline konduruyor. Yani bu kelebek bıçağı muhabbeti. Bir de şöyle bir okey şey işareti yapıyor, e, şeyin sonunda da, videonun sonunda da. E, bu, bu, bu arada Coder tasarımı, yani e, bunu e, Valorant'ın yapımcıları yapmadı. Bu sadece bir Coder tasarımı. Bu şekilde bir e, haberimiz vardı diyelim. Ve de e, Yoru'nun kelebek bıçağı muhabbeti var. Twitter olduğu için birazcık çözünürlük kötü. Fakat idare etmenizi umuyorum. Hemen videoyu oynatayım. Bakın kelebek bıçağı, yine o Yoru'nun sinematiğinde olan bir tarak vardı. Yine ona uyarlamışlar. Yine güzel bir kelebek bıçağına benziyor. Açıkçası ben de beğendim bıçağı. Hani gelse güzel olur. Tam böyle Yoru'luk bir bıçak. Bu haberimiz bu şekildeydi. Ve gel gelelim Foxtrot'un tema müziğine, hemen başlatmak istiyorum. Ve de bu şekilde yavaş yavaş sonlanıyor. Ee, şimdi sizlere ben görüşlerimi iletmek istiyorum. Bu e, şeyi data mining'i yapan arkadaş bunun e, bu sesin bir egzotik bir sahil havasını verdiğini düşünüyor. Hani bu şekilde bir teması olabileceğini düşünüyor. Açıkçası ben de bu şekilde düşünüyorum. Hani şu ortalarda gelen sesler var ya. Bakın bu sesler. Sanki böyle bir sahilde partiymiş gibi bir hava veriyor. Böyle değişik bir havası var. Bu egzotik bir ortama benziyor açıkçası benim de tahminimce. Evet, bu şekildeydi haberlerimiz. Açıkçası yavaş yavaş bilgiler elimize toplaşıyor. Yakın zamanda da yeni haritamızda, yeni ajanımızda umarız görürüz. Ee, video bu şekildeydi. Videoyu beğenmişseniz beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz vesaire vesaire. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.